Gördün değil mi? Şu an girdi. Ben gördüm. Ya ayı ya domuz. Girdi. Evet, geyiğimizi bulduk. Sinan'ın şahin gözleri sayesinde iki ayı, bir tane de erkek kızıl geyik gördük. Geyiklerin diğeri karşı tepede ama kendini göstermiyor henüz. Diğer geyik şu an yatma modunda, dinlenmeye geçmiş artık güneşin doğmasıyla. Bakalım, evet. Şu an size göstereyim erkeğimizi. Aşağıdan bağırıyorlar. Müthiş bir arazi. Bizim için de harika bir gözlem oldu bugün. Bol verimli geçti. Alana gelirken bir domuz sürüsüyle karşılaştık. Daha sonra mekana geldikten sonra aşağımızdan bir ses geldi. 5-6 dakika sonra ayı olduğunu fark ettik, açıklığa çıktı. Hemen üstünde bir ayı daha vardı. Ve onun üstünde de bir tane erkek geyik. Gerçekten erkek geyikler şu an çok cesur. Ayının yanından geçmesine rağmen hiç korkmadan bağırmasına devam etti. Susmuş.
Evet, görüyorsunuz bakın. Çok güzel bir erkek. Dinlenme moduna geçmiş artık. Harika bir meşe ormanı. Artık geyikler, erkekler dişileri toparlamaya başlıyor. Bu erkeğin etrafında henüz dişi göremedik. Muhtemelen hala arayışta. Ama artık son zamanları. Şu civarda bir yerde bir erkek bozayı vardı. Bir tane de aşağıdan dereden çıkıp sağ tarafa gitti. Hemen üstlerinde de şurada bir tane güzel bir erkek kızıl geyik var. Evet, bu erkeğimizin altında da hemen şurada gördüğünüz gibi bir tane dişisi var. Az önce de dediğim gibi dişileri toplamaya başlamış artık etrafına. Dün de karşı tepede şu açıklıkta yine iki tane erkek gördük. Biri gençti. O da dişlerini toplamıştı yanına. Artık böğürme zamanının sonlarına yaklaştık. Erkekler haremlerini oluşturuyor. Hemen dişimize biraz daha yaklaşalım. Hemen üstünde de erkeğimiz yatmaya devam ediyor bakın. Ve kalkıyor erkek. Soldan geliyorlar. Hadi ya.
Evet, sol tarafımızda da bir hareketlenme oldu. Hemen olaya müdahale edip tekrardan çekimlere devam edelim. Evet, şimdi de aynı mekanda yaban domuzları var. Domuzları gözlüyoruz şu an. Bakın şuradalar. Evet, yaban domuzunu şu an gösteriyorum. Diğer bireyler de arkasından geliyor. Aynen. Evet, hemen üstlerinde de geyik var. Müthiş bir arazi oluyor bizim için. Çekimlere devam ediyoruz. Lan o kadar geldiler. Buradan içeri girdiler. Geçelim karşımıza. Devam edelim.
Evet. Arazimizin sonuna geldik. Güzel bir gözlem oldu.
Güzel oldu.
Bolca yaban hayvanlarını fotoğrafladık, videoladık. Verimli bir arazi oldu. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.
İstediğimizi aldık. Çok güzel oldu.
Kesinlikle. Şimdi arabanın yanına geldim. Gözlemi bitirdik. Müthiş bir gözlem oldu. Toplamda 8-9 tane yaban domuzu. Sabah tekrardan bir yaban domuzu sürüsü gördük. Onun sayısını saymadık. 2 tane bozayı, bir tane dişi kızıl geyik, bir tane de erkek kızıl geyik gördük. Tam şu arkamda gördüğünüz tepeden hala bağırıyor bir tane erkek ama kendini göstermedi o. Şimdi artık mesai zamanı, şehre dönüş vakti. Evet, artık şehir hayatına hazırız. <laughs> Gözlemimiz tamamen bitti. Sinan'a teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, ne demek.
Bana arazide eşlik ettiği için ve bu organizasyonu düzenleyen Abdullah Mert'e teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Abdullah. Evet. Tabii.
Aslında bugün gözleme gelmeyecektik. Abdullah abi gidelim dedi. Biz Sinan'la buluştuk, Abdullah abi gelmedi.
Aynen.
<laughs> O yüzden ona teşekkür ediyoruz buradan.
Sayesinde.